Merhaba arkadaşlar. Bugün sınavlara hazırlık ile ilgili bir arkadaşlar sunu hazırladım sizlere. Roman konusuyla ilgili arkadaşlar, romanda bulunan özellikler, bakış açıları ile ilgili bir çalışma kağıdı hazırladım. Bu tür videoların gelmesini istiyorsanız arkadaşlar lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar sorular şu şekilde, bir başlayalım bakalım. İnsanların başından geçenleri, iç dünyalarını, toplumsal bir olay ya da olguyu, insan ilişkilerini ve değişik insanlık durumlarını yansıtmayı amaçlayan düz yazı türüne ne denir şeklinde arkadaşlar bir boşluğumuz var. Bu türe arkadaşlar ne diyormuşuz? Bu türe roman deniliyor. Arkadaşlar bakın, insan ilişkileri ve değişik insanlık durumlarını yansıtmayı amaçlayan eserlerdir. Arkadaşlar romana baktığımızda romanın özellikle dört ögesi bulunuyor. Bakın bu arkadaşlar çok önemli. Romanın ögelerinden birincisi kişidir arkadaşlar. Bir diğeri olay örgüsüdür. Bir diğeri arkadaşlar e, romana baktığımızda mekandır. Bir diğeri de arkadaşlar zaman olmaktadır. Bunlar arkadaşlar bir e, romanda bulunması gereken temel ögeler olmakta. Üçüncü soruya baktığımızda e, arkadaşlar belli bir sınıfı ya da e, belli bir insanı, insani eğilimini temsil eden roman kişisine ne deniliyor arkadaşlar? Buna tip deniliyor. Arkadaşlar tip ve karakter sürekli karıştırılıyor. Tipe baktığımızda her zaman aynı davranışları temsil eden e, insan e, figürü diyelim arkadaşlar. Diğer soruya baktığımızda arkadaşlar bakın bu da yine çok önemli. Anlatmaya bağlı eserlerde olaylar özellikle de roman ve hikayelerde hangi ağızdan yapılıyordu arkadaşlar? Birinci ve üç veya arkadaşlar neydi? Üçüncü kişi ağzından anlatılıyor arkadaşlar romanlar. Bir diğerine bakalım. Romanda olumlu, olumsuz yönleriyle verilen belirli bir tip özelliği göstermeyen kişilere ne deniliyormuş arkadaşlar? Bu şekildeki kişilere karakter adı veriliyor. Anlatıcı arkadaşlar bir diğerinde olayların içinde yer almıyor. Olayları gördüğü biçimde yansız bir şekilde anlatıyor. Arkadaşlar e, bu şekilde anlatım biçimine ne diyormuşuz? Bu şekildeki anlatım biçimine gözlemci figürün arkadaşlar bakış açısı denilmektedir.
Diğerine bakalım. İnsanların e, zihinlerinden geçenleri, duygularını, iç dünyalarını, geçmişte yaşadıklarını, gelecekte olacakları, onların en gizli bilgilerini bütün ayrıntılarıyla biliyor arkadaşlar bu bakış açısı. Bu anlatım biçimine ne deniliyormuş arkadaşlar? Bu anlatım biçimine ilahi bakış açısı denilmektedir. Diğerine geçelim arkadaşlar. Anlatıcı romanın kahramanlarından biridir. Yazar olayları kahramanın bakış açısından anlatır. Arkadaşlar e, bu e, anlatım biçimine ne deniliyor arkadaşlar? Bu anlatım biçimine ise kahraman anlatıcının bakış açısı deniliyor. Arkadaşlar roman türünün ilk örnekleri on beşinci yüzyılda Fransız yazar kim veriyordu arkadaşlar? Rabelais diye arkadaşlar bir e, yazar var. Bu Rabelais tarafından ne yapılıyor arkadaşlar? İlk e, roman türünün örnekleri veriliyor. Bakın şu çok önemli arkadaşlar. E, Cervantes'in yazmış olduğu Don Quixote adlı eser ilk arkadaşlar modern roman örneği olarak görülmektedir. Arkadaşlar bu önemli. Don Quixote adlı eser. Bakın e, bir de sözcük türleriyle ilgili arkadaşlar soru hazırlamıştım. Bunun devamında. Diyor ki tamamından sen sorumlusun cümlesindeki zamirler hangileridir şeklinde arkadaşlar bir sorumuz var. Arkadaşlar burada bulunan tamamından kelimesine baktığımızda tamamından kelimesi belgisiz zamir iken sen kelimesi arkadaşlar kişi zamiridir. Bir diğeri senin gibi kimse olamaz cümlesindeki zamirlere baktığımızda burada bulunan sen kelimesi arkadaşlar şahıs zamiridir. Kimse kelimesine baktığımızda burada bulunan kimse kelimesi ise nedir arkadaşlar? Belgisiz zamirdir. Bir diğerine geçelim. Bu akşam size gelecek cümlesindeki altı çizili sözcüğün türünü yazınız demiş. Arkadaşlar bu kelimesinin altı çizili. Bu akşam dediğimizde burada bulunan akşam kelimesi isimken isimlerin önüne gelen kelimeler neydi arkadaşlar? Sıfattı. Burada bulunan bu işaret sıfatıdır arkadaşlar. Diğerine bakalım. Ee, yine bu akşam size gelecek cümlesinde arkadaşlar size kelimesine baktığımızda buradaki size kelimesi ne demiş arkadaşlar? Bir zamirdir. Bu da şahıs zamiri. Arkadaşlar birkaç kişi beni sordu cümlesindeki sıfatı bulup türünü yazınız dediğimizde buradaki kişi isimken burada bulunan birkaç kelimesi arkadaşlar belgisiz sıfat. Burada bulunan ben kelimesi ise arkadaşlar şahıs zamiridir.
Her zaman çalışkan biriydi dediğimizde arkadaşlar burada bulunan her zamandaki zaman isimken burada bulunan her belgisiz sıfattır. Nasıl birisi arkadaşlar? Burada bulunan birisi isimken nasıl biri? Çalışkan biri arkadaşlar, bu da niteleme sıfatıdır. Bir diğeri kitabın sayfası yırtıldı cümlesindeki isim tamlamasının türünü yazınız dediğimizde burada arkadaşlar kitabın sayfasıdır. Kitabın tamlayan sayfası tamlanandır. Arkadaşlar burada bulunan tamlayan eki ın, in, un, ünden herhangi birisini alıyorsa buna belirtili isim tamlaması diyoruz. Bakın kitabın sayfası arkadaşlar belirtili isim tamlamasıdır. Bakın sınıf başkanının kardeşi geldi cümlesindeki arkadaşlar sınıf başkanının kardeşi üçü birlikte kullanılıyor arkadaşlar ve dolayısıyla bu da zincirleme isim tamlaması olmaktadır. Evet, hemen arkadaşlar diğer sayfaya geçelim. Diğer sayfada demiş ki akşamki program herkesi çok etkiledi cümlesindeki ek halindeki zamir hangisi? Arkadaşlar bakın bu cümleye baktığımızda ek halinde zamir vardır şeklinde bir soru soruluyor. Ek halinde bir zamir yok arkadaşlar burada. Burada kelime halinde bir zamir var. Biliyorsunuz zamirler ek halindeki zamirler ve sözcük halindeki zamirler olmak üzere ikiye ayrılıyor. Ama buradaki herkes kelimesi zamir. Fakat bu ek halinde bir zamir değildir. Bu sözcük halindeki bir zamirdir. Dolayısıyla bu yanlıştır arkadaşlar. Bakın bu bir doğru yanlış sorusu. Bir diğeri, biri buna yatacağı yeri göstersin cümlesinde kişi zamiri kullanılmamıştır demiş. Doğru arkadaşlar. Ben, sen, o, biz, siz, onlar kişi zamiridir. Buradaki biri dediğimizde burada bulunan biri kelimesi belgisiz zamirdir. Buna dediğimizde arkadaşlar bu da işaret zamiridir. Üçüncüsüne bakalım. Dolayısıyla bu doğru mudur? Arkadaşlar kişi zamiri kullanılmamıştır. Dolayısıyla doğrudur. Bir diğeri al götür beni gerçeklerin çağrısına cümlesinde iyelik zamiri kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar onun evi dediğimizde şurada bulunan i iyelik ekidir. Kimin evi? Onun evi. Arkadaşlar cümleye baktığımızda al götür beni gerçeklerin çağrısına dediğimizde burada onun çağrısı, bunun çağrısı şeklinde bir şey yok. Sadece gerçeklerin çağrısıdır demiş. Dolayısıyla bu iyelik zamiri değil. Şurada bulunan ı arkadaşlar nedir? Normal e, arkadaşlar iyelik ekidir. Dolayısıyla bu da yine nedir arkadaşlar? Bu da yanlıştır.
Dördüncüsüne baktığımızda şirket müdürlüğüne ne önereceksiniz cümlesinde soru zamiri kullanılmamıştır. Arkadaşlar e, bakın şirket müdürüne ne öğreneceksiniz soru zamiri kullanılıyor. Buradaki arkadaşlar şuradaki ne kelimesini unutmuşuz. Nedir? E, dolayısıyla burada bulunan ne soru arkadaşlar nesidir? E, soru zamiri olabilir. Eğer bu neyi kullanmazsak arkadaşlar burada soru zamiri yoktur. Dolayısıyla bu da yanlıştır. Beşincisine bakalım. Masadaki arkadaşlar değerli bir vazoya benziyor cümlesinde ilgi zamiri vardır. Arkadaşlar masadaki dediğimizde burada bulunan ki'yi biz ilgi zamiri diyoruz. Bakın ilgi zamiri neydi? Arkadaşlar hemen şuraya yaparsak onun kalemi demiyoruz da ne diyoruz arkadaşlar? Onunki dediğimizde burada bulunan ki eki ilgi zamiridir. Bakın buradaki masadaki vazo değerli bir vazoya benziyor anlamına geliyor. Dolayısıyla buradaki bulunan ki arkadaşlar ilgi zamiridir. Bu da doğrudur. Altıncısına bakalım. Arkadaşım Ankara'ya ne zaman gelmişti cümlesinde soru zamiri vardır. Arkadaşlar buradaki soru anlamını taşıyan kelime ne zaman kelimesidir. Dolayısıyla buna bir soru zamiri demiyoruz, soru zarfı diyoruz. Bu yanlıştır. Yedincisine bakalım. Akşamki filmi herkes çok beğenmiş cümlesinde ilgi zamiri vardır demiş. Arkadaşlar bakın üç tane ki'miz vardı bizim. Sıfat yapan ki, bağlaç olan ki ve bir de ilgi zamiri olan ki. Buradaki filmi nitelemiyor, niteliyor değil mi arkadaşlar? Akşamki film diyor. Dolayısıyla buradaki ki sıfat yapan ki'dir. Dolayısıyla arkadaşlar bu bir ilgi zamiri değildir. Bu da yanlıştır. Sekizincisine bakalım arkadaşlar. Benim çantam kardeşiminkinden daha büyük cümlesinde ilgi zamiri vardır. Aslı bunun nedir arkadaşlar? Benim çantam kardeşimin çantasından daha büyüktür. Çanta kelimesini kullanmamış. Şurada bulunan ki ekini kullanmış. Biz buradaki ki'ye ne diyormuşuz arkadaşlar? İlgi zamiri diyoruz. Dolayısıyla bu doğrudur. Dokuzuncusuna bakalım. Sizin aradığınız şu değil mi cümlesindeki şu sözcüğü işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Arkadaşlar bu doğrudur. Sizin aradığınız şu değil mi dediğimizde burada bulunan şu işaret zamiri olarak kullanılmıştır. Dolayısıyla doğrudur. onuncu soruya geldiğimizde zamirler arkadaşlar isim olmayıp ismin yerini tutan kelimelerdir. Kesinlikle doğru.
İşaret zamiri kişi adlarının yerini tutmak için kullanılır demiş arkadaşlar. İşaret zamiri kişi adlarının yerini tutmak için kullanılmıyor. Kişi adlarının yerini tutmak için kullanılan zamirlere biz şahıs zamirleri diyoruz. Dolayısıyla yanlış. Diğerine bakalım. Belirsiz zamirler yani belgisiz zamirler yerlerine kullanıldıkları isimleri arkadaşlar belirsiz olarak bildiren zamirlerdir. Doğrudur arkadaşlar. Bazısı, kimisi, birkaçı bunlar arkadaşlar bu şekilde e, zamirler. on üçüncüsüne soruya geldiğimizde soru zamirleri varlık adlarının yerini soru yoluyla tutarlar. Mesela bunu kim aldı? Ali aldı dediğimizde burada bulunan kim arkadaşlar bir soru zamiri. on dördüncüsüne gelelim. Zamir kelimesi sözlükte iç yüz, iç anlamlarına gelmekte. Bu da yine arkadaşlar doğrudur. Diğerine geçelim on beşinci soruya. Arkadaşlar kelime durumundaki zamirler dörde, ek halindeki zamirler de ikiye ayrılır. Arkadaşlar kesinlikle kelime durumundaki zamirler dörde, ek halindeki zamirler de ikiye ayrılıyor. Neydi arkadaşlar bunlar? Soru zamirleri vardı, şahıs zamirleri vardı, belgisiz zamirler vardı, dönüşlülük zamirleri vardı. Ee, arkadaşlar bunlar neydi? Kelime durumundaki. Bir de ek halinde zamirler vardı. Bunlar da neydi arkadaşlar? İyelik zamiri ve ilgi zamiri. on altıncı e, soruya geldiğimizde iyelik zamirleri arkadaşlar ait olduğu kişinin yerini tutar. Arkadaşlar iyelik zamirleri ait olduğu kişinin yerini tutuyor. Doğrudur arkadaşlar bu. İyelik zamirlerinde böyle bir durum bulunmakta. on yedinci soruda ilgi zamiri tek şekilli bir ek olan ki ekidir. Doğru arkadaşlar. İlgi zamiri onunki, seninki, benimki şeklinde devam ediyor. Diğerine bakalım arkadaşlar. Her kitap e, insana değişik duygular verir cümlesinde zamir kullanılmıştır demiş. Arkadaşlar burada zamir yok. Her kitap dediğimizde kitap isimken her belgisiz sıfat, insan isim, duygu isimken nasıl duygu değişik sıfat, verir de arkadaşlar fiildir. Dolayısıyla burada bir zamir yoktur. yirminci soruya bakalım. Gösterme yani işaret zamirleri soyut bir kavramın yerine kullanıldığında arkadaşlar gerçek bir gösterme anlamı içermemekte, doğrudur arkadaşlar bu. yirmi birinci soruda kıtlık hangi yılda olmuştu cümlesinde soru anlamlı bir zamir kullanılmıştır. Arkadaşlar bu hangi yıl dediğimizde yıl isimken burada bulunan hangi soru sıfatıdır. Dolayısıyla burada soru anlamlı bir zamir yoktur. Soru sıfatı bulunmaktadır. Dolayısıyla yanlıştır.
yirmi ikinci soruya geçelim. Onun içtenliği inandırıcı gelmiyordu bize cümlesinde tamlayanı zamir olan bir isim tamlaması vardır. Arkadaşlar bakın, burada bulunan onun içtenliği bir isim tamlamasıdır. Ne demiş bize? Tamlayanı zamir. Arkadaşlar birinci kısma tamlayan, ikinci kısma tamlanan diyoruz. Dolayısıyla burada bulunan tamlayan neymiş arkadaşlar? Zamirdir. Bu da doğrudur. Bu iş sensiz nasıl yapılır cümlesinde zamir kullanılmamıştır demiş arkadaşlar. Burada bulunan sen kelimesi var. Dolayısıyla zamir kullanılmıştır. Yanlıştır. Annenle birlikte nereye gidiyordun cümlesindeki nereye sözcüğü zamirdir. Doğrudur arkadaşlar. Nereye dediğimizde mesela atıyorum e, eve. Ev kelimesi nereye karşıladığı için arkadaşlar biz buna ne diyormuşuz? Zamir diyoruz. Bakın bir de bir şey daha söylemek istiyorum arkadaşlar. Annenle dediğimizde birlik beraberlik anlamı kattığı için burada bulunan L eki bir edattır. Evet arkadaşlar, bugün e, hem roman hem de e, zamir, edat, arkadaşlar sıfatlarla ilgili örnek kelimeler yaptık. E, bu tür videoların gelmesini istiyorsunuz arkadaşlar. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Hayırlı günler dilerim.